Galatasaray'da belki dikkatinizi çekmiştir son bir iki ay içerisinde. Galatasaray'a saldırıda bulunan herkes cevabını aldı Galatasaray'dan. Yani biz e, artık böyle boynu bükük son dönemlerde işte vur ensesine ekmeğini al tipi bir şeyden çıkıyoruz. Yani bundan sonra Galatasaray'a kim saldırırsa karşılığını bizden alacak. Tabii hukuk çerçevesinde alacak. Yani bunu söylerken e, yanlış başka şeyler anlaşılmasın. Ama şunu da söyleyeyim. Artık e, bu olaydan bağımsız olarak bu sosyal medya çok gelişti ve taraftarlar da bunu takip ediyorlar. Onlar da kendilerine göre e, tepkilerini koyuyorlar. Ben sadece e, Sedat Doğan olarak şunu soracağım e, bütün kamuoyuna. O kişinin mensubu olduğu camia, bu kişinin yazmış olduğu o şeyi kendi içine nasıl sindirecek, ben onu soracağım sadece. Yani onun cevabını ben bir Galatasaray yöneticisi olarak değil, bir Türk vatandaşı Sedat Doğan olarak çok merak ediyorum. Yani şunu söyleyebilirim. Benim camiamda böyle biri olsa öncelikle ben kalkar, bunun gereğinin yapılması için gerekli girişimleri yapardım. Acaba mensubu olduğu camia bu konuda ne yapacak çok merak ediyorum. Çünkü öyle bir konuya dokundu ki, bakın bu ülkede e, milyonlarca aile bu işten muzdarip. Neredeyse her dört aileden birinde ya bir şehit ve ya da bir gazi var. Bizim ülkemiz başka ülkelere benzemez. Biz çok hassas insanlardan oluşan bir milletiz, bir ulusuz. Bu konulara çok hassasız. Bu kadar rahat kalkıp da bu tip konularda hadi canım yazayım da nasıl olsa birileri yer yutar. Yani bu Türkiye'de çok çalışacak bir şey değil. Yani çok ayıp bu. Çok ayıp ve ben e, mensubu olduğu camiadaki kişilerin de vicdanının bu konuda çok rahatsız olduğunu düşünüyorum. Ama çok da merak ediyorum. E, kendi camiası ne yapacak?